Merhaba.
Merhabalar arkadaşlar. Arkadaşlar bugün Stumble Guys'ın dördüncü bölümüyle beraber de karşınızdayım. Bu dördüncü bölüm oldu arkadaşlar.
Evet.
Bugün Stumble Guys'ın dördüncü bölümündeyiz. Yavaş yavaş büyüyoruz arkadaşlar. Şurada bir ücretsizim var. Bunu ben bir açmak istiyorum arkadaşlar.
Desans değil. On mücevher değil. Bir jeton ne bir jeton.
Hadi. Aha Nadir. Nadir. Çok güzel.
O bende var mıydı bakayım bir.
Blue Cracker. Çok güzel arkadaşlar. Bunları sonra açacağım.
Neyse. Ben devam ediyorum açmaya arkadaşlar.
Ben onları sonra açarım ya.
Ben çünkü Efe
Ben bununla oynamak istiyorum ya. Bu çok güzelmiş. Gördün mü, Alperen abin çıkartıyor yani.
Efe bir tane adam var ya, bütün bütün özelleri çıkarmış, birisini çıkarmamış.
He biliyorum ya. Özelleri çok iyiler geldi bu arada. Yeniler geldi.
Biliyorum.
Vallahi. Çok iyiydi. Ee, arkadaşlar bu arada hala abone olmadınız.
Hadi be ya. On mücevher.
O mücevher geldi.
Aferin be. Benim koçuma be.
Hadi bakalım. Arkadaşlar gene bugün bu videoda win almayı düşünüyorum. Hadi bakalım.
İnşallah. Amin.
Geçen videoda da almıştım bir win. Bir win aldım bu arada.
Evet. Biliyorum.
Güzel. on bir winim var.
Hatta beraber oynuyoruz.
Arkadaşlar Alperen hala sıfır win.
Evet. Vallahi kaç gündür oynuyorum ama hiç sıfır oynuyorum.
Ne kaç günü? Bir hafta oldu direkt.
Yes be nadir.
Yemin et.
Vallahi.
Ha, ne çıktı? Nasıl bir şey?
Uzaylının turuncusu.
Uzaylı mı? Ha, bende de eskiden yeşili vardı.
Ben biliyorum, bende kırmızısı vardı.
Lan bu ne? Allah Allah, ben paslamışım lan.
Oynamıyor oynamıyor paslanmıştır bunlar.
Vallahi basamıyorum bak, şu anda basamıyorum.
Efe senin bir tane arı vardı ya.
He.
O çok iyi zıplıyordu ya.
O çok iyiydi ya. Ari'yi çok seviyordum. En sevdiğim karakterim oydu benim eskiden.
Bir de çok zıplıyordu.
Arkadaşlar siz biliyorsunuz Ari'yi zaten. Hiç anlatmaya bile gerek yok.
Görmelisiydi.
Videolarımdan görüyorsunuz.
Evet.
Zaten eskiden görüyordunuz videolarımdan.
Bana da aynısı geldi.
Bir saniye, ben yenileceğim. Oo, işte bu.
Aferin be.
İşte bu.
Sana mı gelmişti?
Evet. Son anda bir oyuna bir döndüm yani arkadaşlar.
Ya! Şuradan şuraya.
Hadi ya, ne bekliyorsun ki? İnşallah win oyunu da şey gelir. Duvar oyunu. Aa, vallahi hiç duvar oyunu gelmedi şu an bana.
Bana geldi.
Şu ana kadar hiç gelmedi. Yani eskiden gelmişti de çok. Şu ana kadar oyunu yüklediğim zamana kadar hiç gelmedi yani.
Oo.
Ya.
Of of.
En sevmediğim.
Ne oldu Resul?
Şu Amerikan futbol Amerikan futbol topları var ya, hiç sevmiyorum.
Ben de onları hiç sevmiyorum arkadaşım.
Çok çarpıyor ya. Buradan geçeyim. Geçtim. Vallahi geçtim.
Oh be benim.
Köşelerden, köşelerden, köşeden, köşeden kaykılıyoruz. Tak. Kaykıl abi. Kaykılıyoruz köşeden köşeden arkadaşlar, ne yapalım? Benim yaşam tarzım.
Hop koş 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 koş. Hiç sevmediğim haritada da birinci olarak gitmezsin yani. Birincilikle gittim ha. Allah çarpsın birincilikle gittim. Çok iyiyiz. Ne olsun? Arkadaşlar
Abi telefon kasmasına yenildim ya. Arkadaşlar benim telefon oyna Minecraft'ta Stumble Guys'ta çok kasıyor. O yüzden oynayamıyorum.
ben yeni bilgisayar alacağım.
Ben ben dedem bizi alacak ya laptop.
Ben oynayacağım ama.
Yok ben de İkimizi aldı.
Ara sıra. Tamam işte.
Hep sen oynayacağım diye bir şey yok yani.
Onu aa Win oyununa Alperen uzayda Win oyunu. Alabilir miyim?
Alırsın.
Güveniyor mu bana?
Güveniyorum. Geçen gün almıştın.
Alabilir miyim? Aynen bir kere almıştım. Ananı avradım. Ya hataya bak Allah'ın aşkına. Öyle kötü bir hata yaptım ki.
Abi çok çok hoplatıyorlar ya.
Çok kötü bir hata yaptım. Daha iyi, daha iyi. Böyle hızlı gidebiliyorsun.
Evet.
Bu arada kötü değil.
Ama öyle de iki saat sürüyor.
Sana bir şey diyeyim mi? Bu oyundaki en iyi map.
Biliyorum. Efe yenildi bence.
Bence bilmiyorum aynen. Yenebilirim. Yo lan. Belki düşerler.
Ya yine aynı map ya.
Belki düşebilirler. Nereden biliyorsun?
Evet. Ama yenildin. Biliyorum.
Ne, nereden biliyorsun?
Biliyorum.
Nereden?
Kafamda, beynimde bir his var.
Ananı avradın, harbiden yenildim bu arada. Net yenildim.
Küfür etme videoda.
Tamam. Pardon reis. Tak. Aa yenildim.
Doğru ya. Dedim.
Kim aldı lan benim? Vallahi merak ettim ha. Neyse boş ver.
Ben de.
Bir kere almıştım.
Koşuna kadar.
Oyunun en iyi map'i ya. Ben çok seviyorum bu uzayı.
Hatta Efe ikimiz girmiştik.
Ne ya? Niye böyle reklamlar geliyor ki Stumble Guys oyununda? Sesi de kapattım bu arada arkadaşlar. Şuradan çıkalım direkt.
Koş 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 koş.
Bu ne şimdi yani?
Dördüncülüğü kaptık.
Anladık lan. Doğru yeni yani.
Dördüncülüğü. Arkadaşlar inşallah win alırız. Yanan. Dördüncülük. Bu sefer kasmadı arkadaşlar.
Mal mısın?
Aa arkadaşlar ne vuruyor? Arkadaşlar buna abone olmayın.
Abone olun arkadaşlar.
Ben olmayacağım.
Yoksa yüzümü göremezsiniz.
Bana ne görmezsin zaten tipsizsin tavşan dişli.
Yürü git ya.
Doğru arkadaşlar benim yüzümle gülmeyin neden? Çünkü ben kırık dişim.
Çürük diş.
Ay çürük diş.
Çürük.
Bir de inne dişim.
Ne diş ne lan?
İnne benimkisi.
Yo.
Ben böyle elimi
İncecik.
inne gibi.
<laughs> İncecik.
İnne gibi.
Dişleri. Arkadaşlar Alper'in dişleri incecik.
Seninki de kocaman. Tavşan diş.
<laughs> En iyisi kocaman diş.
Hayır ince diş.
Hayır en iyisi kocaman diş.
O videoda o, o modlarda ben hiç oynayamıyorum.
Buraya ben bir çıkayım. Niye? Ben bunu ben bunu seviyorum ya.
Çünkü o çamurlar. Ben de seviyorum ben.
Ya ben o çamur hariç her yerini seviyorum bu oyunun.
Ben de. Bir de parkurlarını ben. Abo hani şey geldi.
Ama ben win alırken geldi.
Şurası, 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 şurası.
Win şeyi geldi. Aga ben bunu nasıl win alacağım ya?
Şuradan gidin lan. Şu köşeden köşeden tak.
Hadi ne oldu? Bu ne?
Atlayın lan. Hı.
Evet üçte kaldı. O oyundan attı.
Attı oyundan. Oyundan atıyor değil mi? Bazen bende de oluyor. Belli olmuyor bunun işi.
Win alıyordum ya. Aga be.
Nasıl oynadın lan?
Aga be. Aga be. Aga be.
Oo, yavaş yavaş doluyorlar, ben de geçeyim.
Aga be. Aga be. Anne vurma anne.
Allah Allah.
Emmi vurma emmi emmi. Emmi vurma emmi. Hadi ya Hot Wheels gelsin arkadaşlar. Hot Wheels bana bir kere geldi. Hadi be ya. Kaydırak gelseydi keşke ya. Kaydırağı da çok severim ama o deliklere girmeyi de seviyorum.
Ben şu anda bekliyorum.
O delikler var ya beni hep içine so- çekiyor.
Hangi delik?
O ha.
Kaydırak mı bu? Kaydırak değil lan o. Olmasın. Ha Alperen ne yapıyorsun?
Telefon gitti gitti.
Oh, Hot Wheels.
Hot Wheels. Arkadaşlar yenilebilirsin efendim.
Ama sekiz ama win oyunu değil.
Bana ne?
Win oyunu olmadığı için yenilmem.
Oha ya. Telefona bak aga ya.
Ben win oyunu hariç hiçbir oyunda yenilmedim bu arada.
Oha nereden aldım?
Lan at lan beni. Hızlı at hızlı.
Yok aga ya ben oynamıyorum.
Hızlı at.
Efe! Hadi bin al be.
Alırsam ne vereceğim bana?
Ee, sıkkımı korku.
Tamam. Şimdi hemen bu el win alıyoruz arkadaşlar. Hazır mısınız?
Bu el. Al bakayım.
Alayım mı?
Al lan. Benim için al.
Sen kimsin koçum?
Efe hoplasana.
Hoplama var mıymış?
Ya ona basınca hopla.
Ben bilmiyordum vallahi. Hiç hoplamadım ben bu oyunda yani.
Bir hopla bak.
Bu Hot Wheels oyununda hiç hoplamadım. Tamam biliyorum hopluyor da yani. Ben hiç hoplamamıştım.
Ben de hopladım. Doğru ben hopladım.
Dın dı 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 dın dı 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 dın. Hotokota mimine mama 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 mama. Hızlı lan hızlı.
Aferin be win aldı be benim koçum be. Götünü şapla vurdum. Anne. Arkadaşlar Efe'ye hiç kaçmayın.
Da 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 da. Mısıt mısıt mı ne?
Ah be.
Bunda nasıl win alayım ben?
Alırsın.
Bunda.
Alırsın.
Aha alırım. Kesin alırım.
Adamlar alıyor.
Ben alamıyorum işte. Adamlar alıyor da tamam Alperen.
Bana ne adamlar alıyor ama.
Tamam ben alamıyorum işte.
Oy adam seni uçurdu.
Gördün mü? Bak ben alamıyorum. Dur lan.
Bak o toplardan kaç.
Dur lan win alacağım ama.
Hoplayarak kaç.
Alper sen beni çok gaza getirdin, win alacağım.
Anca rüyanda.
Sus lan. Sus. Burada bu köşeden gitmek daha mantıklı. Çünkü buraya top gelmiyor. Dın dı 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 dın dı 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 dın. Vısıt vısıt mene do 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 do. Oyun gitti, oyun gitti.
Ana.
Hiç uğraşma.
Ya ikincilikteydim ya. Yapma be oyun.
Yapma be oyun. Anne götür.
Git. Neyse arkadaşlar, bu video bu kadardı. Umarım video beğenmişsinizdir. Video like atıp kanala abone olmayı unutmayın.
Oğlum daha da çok. Daha on dakika.
Böyle videoların devamı için arkadaşlar ve yüzümü de görmek istiyorsanız abone olmanız gerekiyor tabii ki de.
Like atıp abone olmanız lazım.
Like atın arkadaşlar.
on milyona e, altmış bin like istiyoruz arkadaşlar.
Yuh yuh yuh. Neyse arkadaşlar, görüşmek üzere. Bay bay.
altmış bin like.